Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok değişik bir videoyla karşınızdayım. Eskiden hatırlarsanız yaklaşık bundan tam 3 ay önce Tuzaklı Kasisler diye bir bölümü bitirmiştik. Fakat bu sefer onu biraz değiştirdim. Tuzakları yok ettim. Yerine yeni başka şeyler ekledim. Şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde gideyim. Bak şimdi kanka. 1. Tuzakları çoğalttım. Ay tuzak diyorum. Kasisleri çoğalttım. 2. Kasisin boyutlarını yükselttim. Alçalttım. Genişlettim. Bak şöyle görüyorsunuz zaten. Ufaktan ufaktan gidiyorum. Şurada mesela kocaman kocaman kasisler de var. Bak görüyor musun? Kocaman kocaman kasisler de var. Kasis videoları benim kanalımda çok seviliyor. Çünkü çok fantastik olduğunu düşünüyorum dostlar. Ondan sonra bir dakika. Fantastik kasisler koydum. Serinin yeni adı Fantastik Kasisler. Hadi bakayım diyorum. Şöyle en sona kadar gidebilen araba olursa helal olsun diyeceğiz. Bak şu kasisin boyutu bak. Şu normalde oyundaki sokak aralarındaki olan kasisin boyutu. Bu da bizim fantastik kasisimiz. Bizde böyle aga. Bunları böyle hızlı hızlı bir şekilde arabaya gideceğiz. En sona kadar gidebilen arabaya bir hediye vereceğiz diyorum. Ve Mazda 6 ile ilk olarak başlıyorum. Kankam Mazda, sen kendine güveniyor musun bilmiyorum ama ben sana güveniyorum. Bence sen bu kasitin hepsini geçersin. Hadi bakayım diyorum ve videoya başlatıyorum dostlar. Ne diyelim buna? Fantastik kasisler mi diyelim yoksa başka bir şey mi? Mesela eskiden tuzaklı kasisler diyorum çünkü kasisin arasına diken koydum. Artık o dikenleri çıkarttım ve böyle farklı bir şey yaptım. Umarım beğenirsiniz diyorum. Şu hızlı bir şekilde gidelim kanka. 170 bastı, 180 bastı, 190 bastı, 190'la girdi kasislere. O bak yavaş yavaş kasislerin boyutu falan ve genişlikleri falan hepsi çoğaltıyor. Dur lan, çıkma çıkma yola. Gir gir kasislere gir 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 gir. Abim gir kasise gir. Abim araba girmiyor. Ya sen ne yaptın ya? Ya abim ne güzel kasislerde gidiyorduk. Gir lan. Eğer araba giderse devam edeceğim, tamam mı? Dursun. Eğer düz durursa düz dur. Hadi düz dur aslanım, yaparsın. Düz dur lan, düz dur. <laughs> Ne olur düz dur bak. Daha ilk arabasın ya. Vay arkadaş, ilk arabada burada pert oldu ya. Yapma Allah aşkına dayı oldu, sen ne yaptın ya? Alt üstü 2-3 takla attın yani, arabasın sen. Taklatmak senin içinde ki ya. Araba biraz pert oldu aslında. Neyse bunu biz artık mahallenin çocukları her zamanki bahanemiz hazır. Mahallenin çocukları top oynarken az bir çık arabayı yıkmışlar. 500-600 kiloluk şeyle hallederiz biz bunu, değil mi kankalar? Neydi? Macunla hallederiz. Ve Lada. Fark ettim ki Azerbaycanlı kardeşimiz bizden sürekli Lada istiyor. Ve 3-4 bölümdür test videolarına koymamışım. Ayıp etmişiz. Hemen ben dedim ki yapıştırayım buradan bir Lada'yı da koyduk şöyle kanka. Bu neydi? 2105. Bu Lada'yı çok seviyorum. Bu arkasındaki falan olayı falan çok güzel. Bu camındaki olay var ya, bayağı iyi. Aslında şöyle yapsak mı? Kasislerin üzerine geldiğinde şöyle yavaşlatsam mı? Ne diyorsunuz?
Yapayım öyle yoksa böyle devam. Bak kasislere geldi. Şöyle yandan izleyelim. Bunu deneme amaçlı böyle yapıyorum. Tam bu arabayı sadece. Of kastı. Bak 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 nasıl büyüdü, yükseldi. Uçmaya öğrenmiş. Uçmayı öğrenen Lada çılgınca dans etmeye devam ediyor. Bundan sonraki araçları böyle yapmayacağım. Normal yapacağım. Eğer isterseniz bir sonraki serimize, yani bir sonraki bölümde böyle yavaşlatmış bir şekilde yapabilirim. Tabii siz de isterseniz. Şöyle hızlı attırayım. Uf. Hızlayınca fark ettik ki bayağı hızlı gidiyormuş. Oo, önden çok pis vurdu. Of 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 of. Takla atmaydı iyiydi la. Lada seni tanımak iyiydi. Şöyle bakayım. Ops, burnunu da sürttü. Okumada süründü derler sonra da. <laughs> En uzak giden araba helal olsun diyeceğim de. Lada sen hiç gidemedin be. Lada vallahi daha en baştayız ha. Oldu mu Lada? Bak ağzını burnunu kadar sıfata bak sıfata. Tekerlekleri görün böyle oldu. Sakat kaldı tekerlekler. Aga niye böyle oldun ki? Lada. Kardeş biz seni seviyorduk. Neyse şöyle gel bakayım. Dur çok gitme. Dur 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 dur. Dur şuraya gel. Düştüğün yere gel. Buraya gel. Ha. Kaldığın yerden derecelendirme yapacağız kanka. En son. Şöyle gel bakayım. Hoppa kal bakayım burada. Nedense kasıyorsun. Neyse. Güzel. Paramparça oldun. Sana yakışanı yaptın. Zaten bizim olayımız parçalamak. Ve McLaren. Bu araba gidemez. Her iddiasına girelim dostlar. Bak has kadro bu dakikayı bak. Dakika 4:30. Bu var ya yarısına kadar gitsin var ya her şey. Ne diyeyim? Neyin düzenli iddiaya gireyim? Yayın açacağım lan. Yayın zaten Allah dur. <laughs> İkinci ekrana bakarken gidip şeye vurdum. Abi araba lan dur yanlama lan. Gaza basıyoruz yan atıyorsun. Çılgın araba. Bak hala yanlama peşinde. Lan düz gidiyor. Lan düz dur düz dur. Abi gitmeden araba ya. Bir dakika ya. Şunu neye alsak bu yavaş gider ya. Kayma. Kayma kayma. Abim sen ne biçim bir arabasın ya. Gaza basmaya gelmiyor araba ya. Gaza basıyorsun. Sonra gazdan ayağını çekiyorsun daha çok kaymaya başlıyor. 220 240. Ha bu arada birkaç gündür şunu fark ettim. Bayağı kişi yazıyordu. Ben unutuyordum video önce. En sonunda şu kilometreyi düzelttim. Bak şurada. Mildi, tamam mı? Onu kilometreye çevirdim ve sesim çok patlıyordu. Mikrofonu uzaklaştırdım. Normal mikrofonu böyle sokuyordum ama artık böyle uzakta olacak. Böyle bakacağız. Ses daha güzelse bundan sonra böyle yaparız. Uzak tutarım. Sizler de yorumda yazarsınız. Bugünkü videomu dünkü videomu diye bir paylaş kanka. Bak aradaki farkı hangisi olsun derseniz ona göre yakınlaştırayım veya uzaklaştırayım mikrofonu size bırakıyorum yorumlara. Bakalım kaç tane araba gidecek. Böyle yavaşlattım. İlk arabada ulan <laughs> ilk kasisten 3 tane kas. Abi kasislere değmiyor ki, uçuyor üstünden uçuyor, yere konmadı da. Uf gitti. Boom, kafa da gitti. Uçmayı öğrendi. McLaren uçuyor. McLaren uçuyor. McLaren taklatmaya başladı. Giderken orada dedi ki ulan oraya gitme lan lan gitme. Lada'yı da aldı beraberinde McLaren.
Bak Lada'ya hile yaptı aslında bu McLaren. McLaren niye böyle yaptın? Lada'ya bak, ta nereye gitti. McLaren bir vurdu, Lada daha ileri gitti. Sayak mı öyle? Öyle sayak lan. Tamam oradasın artık Lada. Oğlum. Şöyle git bakayım. Hop vur bakayım şöyle. Kal burada. Hala gidiyor araba. Dursana lan. Abi araba bozuldu. Vallahi araba bozuldu. Araba bozulduğu için burada bir yenileyim mi? Yoksa çok kasacak. Aha bozuldu. McLaren sileceğim beyler. Çünkü bozuldu. Onu biliyorum ben. Ondan sonra oyunu çökertebilir. Bu yüzden sildim. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle. Mustafa. Hadi bakayım araban. Anahtar arka tamponda. Nerelerdesin lan sen kaç gündür aslında? Bak yoksun kaç uzun süredir ha. Volvo 850 R severiz. Her zaman diyorsunuz videolara Volvo da koyun, Volvo da koyun. Bakalım kasiste Volvo bu kadar sağlam olacak mı? Kanka her türlü iddiasına göre çok güzel bir performans gösterecek ama dur bakalım diyorum. Şöyle yandan bakayım. İşte bu ya, araba dedim bu ya, baksana hiç umursamıyor. Ulan yani şaka maka deli gibi hızlı gidiyor şu anda araba, 200'de falan gidiyor. Ama hiç umursamıyor. Of. <laughs> Ya daha maşallah demedik. Maşallah deseydik öyle hasar alsak. Of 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 gitti. Araba yeşil meşil oluyor, görüyor musun? Tamponun içi boyalı araba satmışlar beyler. Bakın size şimdi göstereceğim. Araba dışı farklı, içi farklı boya. Bak kaputun altına bakın. Araba eskiden bu renkmiş. Fıstık yeşiliymiş. Sonra koyu yeşile boyamışlar. Niye koyu yeşile boyamışlar? Aynı renk tonu tutturamamışlar. Bari kayı ne lan? Koyu olsun demişler. Ya yer miyiz biz bu numaraları? Yemeyiz. Yer misin az kadro? Yemeyiz tabii ki. Yani sen niye bu kadar erken bittin lan? Şu an her yaptığım araba bir sonraki arabadan daha az gidiyor. Gel bakayım şu duvara vurayım. Utanç duvarı. Dur lan, araba nerede? Gel lan şuraya utanç duvarı. Hop koy bakayım şurada. Utanç duvarına kal. Bence güzel arabası. Tamam biraz ağzını burnunu kırdık. Özür dileriz. Kabalık yaptık. Kaba kuvvet kötü bir şey. Geç. Porsche. Çok fantastik araba ya. Gerçekte bu var ya, böyle sokaktan geçer ya böyle. Bir bakarsın dersin. Ulan dersin. Ulan dersin, böyle bir küfür <laughs> edersin. Adama bak be, ne hayat sürüyor. Sanki ne olmuş aga. Yapıştır. Hadi bak. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Bir sonraki bölüme bunu yapayım mı böyle bir şey gene? Yani bu kasisleri böyle uzun uzun yapayım mı yoksa en başta böyle derece derece mesela şöyle diyeyim. Şurada durayım. Has. Lan bu dakikadan sonra has kadro izliyordur. Şöyle göstereyim. Bak şunların boyutlarını hepsini bir seviye yapayım, tamam mı? İlk böyle yarıya kadar hepsi bir seviye olsun. Sonra iki seviye olsun. Eni de iki seviye gelsin. Sonra üçüncü seviye olsun. En ve boy 3'e gelsin. Hani hem eni büyüsün hem boyu büyüsün. Şu 4 olsun mesela, bak bu kadar büyük ama en sonunda dev gibi yapıyorum. Kocaman kocaman kaslar yapayım. Bu dev kasisler kadar büyük değil. O farklı bir seri. Bu farklı, o farklı kanka. Onu unutmamak lazım. Bu fantastik kasisler. O Ne kasisler? Dev kasisler. Ama o çok güzel bir videoydu ya. Var ya, çekerken en zevk aldığım videolardan biri net. Dev kasisler. Onda var ya, çok güzel videolar devam edeceğiz ama yeni bilgisayar devamını yapacağız. Şimdiki bilgisayarda değil. Bugün bu aralar son şeylerimiz. Bu bilgisayarlar artık son günlerimiz. Büyük ihtimal bu hafta içi artık yeni canavarımıza kavuşabiliriz. İnşallah. İnşallah. Doğru, adamlar her şeyi halletti yani. Yani alacağım firma. Video falan da yani hazır yani. Böyle hani çekmeye falan. Bir işte ben izin alacağım, gideceğim çekmeye, öyle diyeyim size. Güzel bir vlog çekeceğim size. Öyle diyeyim. Of. Abi araba gitmeden para parça oldu. Bak bak, egzozu bıraktı, kaputu bıraktı. Şurada lastiği de bırak. He, aferin. Söz dinliyor bak. Araba söz dinliyor kanka. Kaputu bırak dedim, bıraktı. Lastiği bırak dedim, bıraktı. O bak, spoiler'ı ben demeden bıraktı. Şöyle bir far da gitti. Oh mis. Şöyle hızlı bakayım. Of. Fantastik kasisler Porsche'yi dövdü. Allah, oyun kastı. O kadar şey oldu ki artık. Hadi lan birinciliğe otur. Git biraz daha. Git biraz daha. Birinciliğe geçtin mi? Geçtim, bakıyorum. Arabanın tekerlerini bakayım gidiyor mu? Birincilik geçemedi ya. Aga be, geçemedi. Ulan geçseydi güzel olurdu lan. Tüh, üzüldüm Porsche senin adına. Vallahi geçseydin iyiydi, gel. Neyse. Sen de şu utanç duvarını vurayım. Koyduk mu yere? Koyduk. Düz dur bakayım. Sen ne olduğun belli olmuyorsa. Araba kendini düzeltiyor. Bak ben düzeltmedim. Düz dur dedim, düz duruyor. Söz dinleyen Porsche. Burada söz dinleyen Porsche halal olsun diyebilir miyiz? Kral koca yürekli Porsche yazalım, tamam mı? Dakika 11 koca yürekli Porsche yazanlara an itibariyle selamlar diyelim. Bu neydi? 6 mı? 6 bak. Bunu çok eski bir modumuz ve çok sevdiğim bir mod. Neden mi? Aha bundan. Görüyor musun? Ekrana bak. Aga. Hayalet göstergeyi bu oyuna nasıl yaptınız lan siz? Bak hayalet gösterge var. Saat maat var mı lan herhangi birinde? 22.04 bakayım. Yok değil, doğru değil. O saatte değil zaten. Yok, onu yapmamışlar ama. Sonuçta bunu yapmışlar. Acaba hararet yükselince şuradaki yükseliyor mu? Denemek lazım. Çok sevdiğim bir araba. Yalnız şuraya bir tane ekran koymamış. Şurada ekran koysaydı iyiydi. İçi de güzel. Çok seviyorum bu arabayı ya. Gerçekten çok seviyorum. Her sürdüğüm, her testte bu arabayı sürerken bu özelliğini gösteriyorum. Nedense bilmiyorum ama güzel yani. Kaç araba kaldı lan bizim? 3 araba kaldı. Bu 4 araba iyi. İyi tamam. Bir dahakine 10 araba çıkartır. Şimdi 9 arabaya kadar çıkartabildim. Çünkü bilgisayar kastı. 10.'yu izin verme. Dedi ki dur. Bilgisayar var aynen böyle dedi bak. 9. arabayı çıkardım. Sonra 10. arabayı çıkardım. Bana aynen şunu yaptı. Dur. Ne yapıyorsun sen? Ha? Sakin ol lan dostum. Ne olsun, patlamamı mı istiyorsun dedi. La patlayacağız dedi. Ve 10. arabayı çıkartmadım. Üzdü be.
Neyse kankam son günlerimiz senin de ama yok bırakmayacağım mesela. Bu hep benim yanımda olacak, yine ikinci bir bilgisayar olacak bu. Aa bak yeşil perde şuradan aralanmış. Yeşil perde arkası. <laughs> Daha demin 2 dakikaya alın tamam mı? Şu aradan bak kolumun arkasında perde arkası vardı. Şu an gitti. Videonun perdesi git lan. Nasıl gidiyorsun hala sen? Özgür bıraktım lan. Tekerin yok lan senin. Tek teker mi gidiyorsun? Gaza bas. Abi tek teker çok şekersin ya. Haydi. Çok şeker Audi A6 yazabilir miyiz ha? Ay ponçik seni. Sen büyüyünce A8 mi olacaksın sen? He? Şöyle vur bakayım duvara. Aferin lan. Ay yamuldu. Ha şunu da yapmadan geçmeyelim de Yasin kardeşimiz kızmasın, tamam mı? Buradan buradaki videodaki yaptığım bütün arabaların hasar ve süspansiyon testleri tamamen mizah amaçlıdır. Hiçbir şekilde gerçekle bir bağlantısı yoktur. Biz oyuna yapılan modları deniyoruz kanka. Modu yapıyor ya modcu. Biz de oynuyoruz. Buradaki de gerçekle bir bağlantısı yok diyorum ve dur motoru kapatak da. Abim arabadan in demedim. Motoru kapat dedim. Heh. BMW yapacağım mı lan sen? Sen büyüyünce araba mı olacaksın? Bu araba da çok güzel ya. Ya bu modlar niye bu kadar güzel yapmaya başladı? Son gelen modlar hepsi çok güzel. Mesela ben ilk bu test yaparken 10 tane araba çıkartıyordum. İlk yaptığım zaman da bilgisayar kasmıyordu. Niye diye soracaksın. Ey kadro sor niye? Sordun mu? Yazdın değil mi? Niye? Şöyle diyeyim. O zamanlar pek kaliteli mod yoktu, tamam mı? İlk başladığım zamanlar kaliteli mod yoktu bunda. Dandik modlar olduğu için de bilgisayar pek tınlamıyordu ama artık o kadar çok kaliteli modlar gelmeye başladı ki ne oldu? Bu Forza'nın çıkmasıyla beraber bilgisayar dedi ki dur ya sen hayırdır. Tamam alıştırdık seni ama böyle olmaz dedi yani. Anladın? Şöyle vur arkayı. Oh mis. Bir daha vur. Oh bak bak. O ne lan? Egzoza bak. Egzoz nasıl sallanıyor? Egzoz. Oha adam bak kalite egzozdan belli olur kanka. Egzoz bile yamuldu. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Şöyle düz git bakayım. Uça uça. Hadi bakayım. Ulan yoldan git, yola git, yola. Ulan tekere girmeseydi daha çok giderdi bu araba da. Tekere girdi be. Vay arkadaş ya. Şu kırmızı parça var ya. Bak hala tekerde ya. Aha burada çıktı ya. O kadar yol geldi burada çıktı. Dur bakayım pati atacak mı? Araba gitmiyor ben pati. Aha pati atıyor. Adamsın lan sen. Kralsın lan sen. Gördün mü? Ya bizde böyle kaliteli modlar var kardeş. Şöyle boynunu eğeyim bakayım. Eğemedik. İçine bakalım dur. Şu egzoz madem. Egzoz isteyen vardı biri. Has kadro. Egzozu ben şurada bir yerde bırakıyorum. Neredesin lan? Oraya attım ben. Allah. Yan ekrana gitti. Neyse bulursunuz ya.
Egzozda GPS var, onu <laughs> bulursunuz. Nereye gitti bilmiyorum, kaybettim. Abi araba elimde egzoz vardı, egzozu kaybettim. Egzozu kaybeden koca yürekli yazan kardeşlerime an itibariyle selamlar. Ve has kadroma selamlar. Geç Mazda 3. Değişik bir arabasın. Daha senin ne olduğunu çözemedim ama kalitelisin. Bak adamlar şey yapmış. Şu aydınlatma olayını falan bayağı güzel yerlere koymuşlar bak. Görüyor musun? Harbiden güzel yapmışlar. Seviyorum. Aa bak elfin ışığı da var. Güzel. Radyo kapanıyor mu? Radyo da kapanıyor. Arkada bir ışık var mı? Yok. Ulan sevdim lan seni. Devam ki. Parçalan lan. Güzel bir parçalan. Tamam bak senden güzel bir parçalanma istiyorum Mazda. Özellikle senden çok güzel bir parçalanma ve güzel bir performans istiyorum. Son arabamız neydi? Bakayım bir dakika. Ferrari mi? Ulan Ferrari ile biz McLaren gibi olacak he. Vallahi bak hiçbir şey yapamayacak ya. Çok alçak araba. Yere yakın. Yakın olduğu için yapamayacak. Ama o olsun, biz de bunu böyle sevdik. Bu serinin adı ne olsun Askadro yaz. Bak size bırakıyorum serinin adını. Ben diyorum ki fantastik kasisler olsun ama size bırakıyorum. Siz de güzel bir şey uydurursanız onu da koyarız yani. Mantıklı bir şey ve akılda kalıcı olması lazım, tamam mı? Fantastik kasisler diye ben bu bölüme başlığı atacağım. Daha güzel bir şey gelirse onu da değerlendiririz tabii ki. Anladın? Hadi bakayım. Yapıştır lan. Gidiyor mu araba? Gitmiyor. Niye gitmiyorsun lan? O 3. 4. 5. vitese kadar çıktın. 6 vites, 7 vites var mı? Yok. Araba olduğu yerde 6 vites attı. Ya anladınız işte. Bu kalitenin getirdiği bir şey. Allah dur lan. Dur dur dur. Yanlışlıkla yaptım. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Gel eski yerine gel. Neredeydin sen? Burada bir yerdeydin sen. Gel şuraya. Sonuncusun lan sen. Harbi sonuncusun sen, şaka maka. Şöyle vurayım utanç. Bu utanç duvarı oluyor bizde. Bu bölümü utanç duvarı. Buna şöyle kaldırıp kaldırıp vuruyoruz. Hop vur. Ağzını burnunu kırdık arabanın. Sonuncusun şu anlık. Ve belki de Ferrari bundan daha kötü olacak. Özür dileriz daha o zaman da yapacak bir şey yok. Yapıştır bakayım. Karizmatik Ferrari. Ulan bak bak bu arabanın, bütün arabaların gaza bastığında el freni otomatik kapanıyor ama bu arabanın kapanmıyor. Çok saçma bak. El frenimi çektim. Gaza basınca kapanmıyor. Garip bir araba ya. Çok garip. Ama olsun, biz de bunu böyle sevdik. Devam ki. Nasıl gidiyor lan? Ya bu Ferrari de yapamayacak da işte. Sırf laf olsun torbada olsun diye yapıyorum yani. Ha. Şöyle of uçtu bir. İyi uçtun lan. Harbi çok iyi uçtun. Yola gel. Yola gel. Çıkma yoldan. Yoldan çıkma. Kasislerden çıkma. Of. Kasayı yandan vurdu. Çok pis uçtu. Yere konacak şimdi. Kon yere. 1, 2, 3, 4, 5. Haydi Rinda, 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 Rinda day. Hızlı git lan.
Boom boom. Tekerler de gitti. Yalnız Ferrari çok güzel hasar oluyor be. Şöyle çok hoşuma gitti. Şöyle hızlı git bakayım. Of of of. Hızlandırdığım gibi araba kendinden geçti lan. Yavaş yavaş abi heyran. Yavaş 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 yavaş. Yavaş lan, sakin sakin sakin. Bu böyle seke seke gider. Lan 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 lan. Arabanın tipe bak. Hala gidiyor ya. Gel lan geri geri gidecek mi bak. Abi araba gidiyor mu? Gidiyor. Sonuç olarak yürüyende sıkıntı var mı? Has kadro yok. Yürüyende sıkıntı yoksa bizde sorun olur mu? Olmaz. Bitti bu kadar. Kalitelisin. Seviyorum seni Ferrari. Şimdi en çok uzağa gelen araba ne? Mazda. Lan Mazda. Ne yaptın lan sen kerata? He? Aferin lan. Vallahi seni o zaman şöyle bir ben ne dedim? Ödüllendirmek lazım. O taş duvara şöyle hızlı hızlı vurmak lazım. Birinci geldi. Bizde birinciyi döverler. Vur. Vur. Ve Mazda'nın son hali. Yakıştı. Mazda yakıştı. Evet dostlar, Fantastik Kasisler serimizin bir bölümünün daha sonuna geldik. İlk ve tek bölüm olmasa umarım izlenirdi. Ben birkaç bölüm daha çekerim. Çünkü bu tarz seriler bir izleniyor bir izlenmiyor, bilmiyorum. Kanalın en çok izlenen videosu aslında bu seri. Ama en sonki bölümü hiç izlenmedi. Dedim ki o zaman izlenmediyse yapılmasını istemiyor, anladım ben. Ben de dedim ki yapmadım. Yaklaşık 3 aydır yapmadım. Fakat yorum isteniyor yorumda ya. Yorumlarda bildiğin deli gibi istenen bir bölüm. Tuzaklı kasisler, tuzaklı kasisler. Bize tuzaklı kasisler değil de fantastik kasisler diye bir bölüm yapalım dedim. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izlediyseniz videoyu like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil butonundan bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dostlar, bölümün adını size bırakıyorum. Güzel yorum gelirse güzel bir isim koyarım. Güzel yorum gelmezse Fantastik Kasisler, hoşunuza gittiyse Fantastik Kasisler diye ismini devam ettiririz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu kadar da videomuz. Bay bay kardeş diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bu kadar da diyorum. Allah'a emanet. Hadi bak.